geçmişimden Bir hata yaptım bilirsin düzelmez kendiliğinden Dayanmak zor geliyor Taşıdım içimdeki derdi Gözlerin ele veriyor Anlasam emin ol giderdim Geç bile kaldım inan tutundum tutundum Take them on up. birazcık düşündüm nasıl fikir Bıraktın o gece her şeyle. ben de emin ol düşündüm ailemi Söz verdim kendime yapamam bir daha tutamam artık o ellerimi Bir fırsat yarattı tanrı bana ben de unutup koşturdum hedefimi Nasıl dayandın sırtım o kadar dertle Gelme istemem artık ilerle 22 senemde geçti nelerle Hatırla hatıra ol Hak sonuna kadar Üzülme anneciğim yorulmam ama bu kaderim Ne zaman yüzüme bakar Koluna başarır düşünme baba